Fındık toplama işlerinde çalıştırılması yasak olan yaştaki çocuklar ile çalışamayacak kadar yaşlı ve hasta işçilerin çalıştırılmamasının hatırlatılması, 2025 yılı hasat döneminde fındık hasadında çalışacak tarım işçilerine çalıştıkları her fiili gün karşılığı olarak yaş ve cinsiyet ayrımı yapılmaksızın asgari ücret tespit komisyonunca belirlenen brüt asgari ücret dikkate alınarak fındık yevmiyesi günlük net ücretin yemek işçiye ait olmak üzere 1200 TL olarak belirlenmiştir. Toplanan fındıkların taşınması, işçilerin de çalışacak, işlerinde çalışacak çuvalcıların ve aşçıların ücretlerinin 10-15 arası işçi için aşçılara 1200 TL, çuvalcılara 1350 TL, 15 ve üzeri işçi için aşçılara 1350 TL, çuvalcılara 1500 TL, kilo ile toplanan bahçelerde çuvalcı ücretinin 1650 TL olarak belirlenmiştir. Katırcı ücretinin katırı ile birlikte 2400 TL olarak belirlenmiştir. Kilo hesabıyla fındık toplayanların işçi ücretlerinin 12 TL olarak belirlenmesine, fatura saat ücretinin 4000 TL olarak belirlenmesine, tarım aracı dayı başı 15 işçiye kadar günlük 1350 TL, 15 işçiden fazlası için 1500 TL olarak belirlenmiştir. İş aracılarından, işçi aracılarından aracı belgesi istenmesi, İşkur müdürlüklerinden alınmış aracı belgesi olmayanların iş verilmemesi kararı da alınmıştır.